Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Bugün gözler Avrupa Merkez Bankası'nda. Piyasalar her gün başka bir yeri gözlemliyor. Salı günü Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Oradan gelecek sonuçları bekliyorduk. Bugün de tüm dünyada Avrupa Merkez Bankası bekleniyor. Bunu konuşacağız. Bloomberg H T Genel Yayın Koordinatörü Cüneyt Başaran konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Bunu konuşacağız ama önce bir piyasalar nasıl bir başladı ona bakalım. Borsa İstanbul e, artıda başladı. Yükseliş devam ediyor. doksan bin puan üzerine çıktı Borsa İstanbul dün. Bugün de yüzde sıfır nokta yirmi yedi arttı. doksan bin beş yüz elli dokuz puanda. Dolar tarafında iki otuz dört iki otuz beş aralığında işlemler geçiyor. Euro'ya bakalım. Euro'da da iki yetmiş bir seviyesinin üzerinde, iki yetmiş ikide. Faiz nasıl başlayacak yeni güne? yüzde yedi nokta yirmi iki. Emtia fiyatlarında Brent ham petrol kırk sekiz dolar, altın onsu ise bin iki yüz seksen yedi dolar seviyesinin hemen altında. Altında bir miktar gevşeme söz konusu. Evet, Avrupa Merkez Bankası ne diyecek? Bunu konuşacağız dedik. Bloomberg H T Ekonomi e, Genel Yayın Koordinatörü Cüneyt Başaran konuğumuz. E, Cüneyt, şimdi Avrupa Merkez Bankası daha önce de parasal genişlemeye gitti. Ve e, parasal genişlemeye gittiğinde yine para, piyasaya sürülen para güvenli limana park etti. Ekonomiye girmedi, ne büyümeye katkısı oldu ne de enflasyona bir katkısı oldu.
Doğru.
Peki bugün ne olacak? Piyasalarda bir bahar havası var. Özellikle e, bizim e, gibi, bizim tarafta, gelişmekte olan ülkelerde.
Tarafta.
Bu seferkinin farkı ne olacak?
Şimdi Serdar, istersen o zaman senin bahsettiğin yerden gidelim. Biz niye Avrupa Merkez Bankası sanki hayatında ilk defa böyle bir şey yapıyormuş gibi seviniyoruz? Çünkü bir nüans var. Sen bahsettin o nüanstan. Daha evvel Avrupa Merkez Bankası Fed'e baktı, Atlantik'in öbür tarafına baktı, baktı ama hiçbir şey yapmadı. Fed şu an bugün itibariyle Mario Draghi'nin Brüksel'de açıklayacağı e, ya da Frankfurt'ta açıklayacağı hareketin öncesinde tam üç buçuk yıl evvel bunu yaptı zaten. dört yıl evvel yaptı bunu.
Evet.
Yani ne yaptı Fed? Dedi ki bir dakika, işler sıkıntıya giriyor. Ben gidiyorum piyasadan tahvil alacağım. Tıkır tıkır gitti piyasadan Amerikan tahvili aldı, karşısına dolar verdi. Tahvil aldı, dolar verdi. Ve Fed bu işi kendi bilançosunu bir trilyondan dört buçuk trilyon dolara çıkartana kadar iki bin sekizden iki bin on dörde kadar altı sene boyunca üç ayrı fazla yaptı. Demek ki bugün Avrupa Merkez Bankası yapacağı şey dünyada ilk defa yapılan bir şey değil. Amerikalılar yaptı. Arkasından Japonlar Abenomics diye bir şeyle yaptı. O sırada İngilizler, İngiltere Merkez Bankası yapmıştı. Avrupa Merkez Bankası da buna benzer bir şeyler yaptı ama hiçbir zaman devlet tahvili almadı. Onun yerine şunu yaptı senin o bahsettiğinde, mesela bundan iki sene evvel tam Yunanistan'ın çok sallandığı dönemlerde bir Yunanistan'ı kurtardı. Ona özel bir paket verdi. Ama daha önemlisi şöyle bir şey yaptı.
Dedi ki Avrupalı bankalara bir şeyler yapmamız lazım. E yapalım. Ben size para vereyim. Siz de gidin bunu sizden para isteyen, kredi isteyen şirketlere verin. Nasıl yapacağız? E işte siz bana geleceksiniz, diyeceksiniz ki Alman Bankası, Y Bankası, işte İspanyol J Bankası neyse benim şu kadarlık krediye ihtiyacım var. Niye? Şöyle bir projeye para vereceğim. Sen ben sana para vereyim, sen git onunla istersen o krediye para ver ya da istersen git kendin devlet tahvili al, ben karışmam. Ama ben seni muhatap bilirim dedi. Dolayısıyla böyle bir hareket yaptı L T R O diye, yani uzun vadeli repo anlaşması diye bankalara para indirdi paraşütle. Bankalar da bunu artık moda tabirle fıtratına göre diyelim. Kimi gitti kendi ülkesinin devlet tahvilini aldı. Mesela İspanyol Bankası gitti İspanyol tahvili aldı. Kimi gitti İspanyalı vatandaşa kredi olarak verdi. Böyle bir sistem gitti gitti gitti. Tam bir trilyon euro Avrupa Merkez Bankası tarafından bankalara indirildi. Ama sonra senin dediğin gibi iki yıl içerisinde bu paranın yüzde bir de o zaman bunun faizi yaklaşık dörtte üçü tekrar geri geldi. Dediler ki gittik aldık verdik aldık verdik, şimdi ihtiyacımız kalmadı.
Gitti Avrupa Merkez Bankası'na park etti parayı tekrar.
Fark etti. O yüzden ne oldu bu işin sonunda? Kim para kazandı? Avrupalı bankalar aldılar, sattılar, para kazandılar. Bir kısmı, çok az bir kısmı kredi olarak gitti. Ama sonuçta para emaneten alınmıştı. Tekrar Avrupa Merkez Bankası'na park edildi.
Şimdi devlet tahvili alacak. Peki bu işe yarar mı?
Güzel. Şimdi devlet tahvili alacak. Yani aradan bankaları çıkartacak. Avrupa Merkez Bankası ya kendisi ya da üye merkez bankaları aracılığıyla direkt devletten, ilgili devletin tahvil ihraçlarından aynı Fed'in yaptığı gibi mesela İspanyol Merkez Bankası on yıllık devlet tahvil ihracına çıkıyor. Bizde de var ya.
Hı hı.
Diyecek ki mesela İspanyol Merkez Bankası, tamam ben bunun yüzde beşini alıyorum arkadaşım. yüzde onunu alıyorum, on beşini alıyorum. Tık diye böyle almaya başlayacak. İşe yarar mı sorusunun iki tane cevabı var. Ve ben ikinci cevaba yakınım. Birinci cevap Amerika'da işe yaradı. Amerika aynı şeyi yaptı ve gördüğün gibi Amerikan ekonomisi yüzde iki buçuk, üç buçuk büyümelere çıktı.
Evet.
Bunu piyasanın bir kısmı söylüyor. Ben öbür taraftayım, zannetmiyorum yarayacağını. Çünkü Avrupa'nın derdi Amerika'nın derdinden farklı.
Avrupa biraz daha dağınık bir yapı üstelik ve e, sorunlu ülkelerin de çok olduğu göze çarpıyor.
Doğru.
Peki e, biz niye seviniyoruz?
Hah, bu çok güzel soru. Biz niye seviniyoruz? Ee, biz şundan dolayı seviniyoruz. Fed bu işi yaptığında hem direkt devlet tahvili aldığında dört buçuk, altı buçuk sene boyunca hem kendi ülkesi toparladı hem de o devlet tahvili alırken mesela Amerikalı Fed, yani Fed bir Amerikan bankasından devlet tahvili aldığında, çünkü ikinci piyasada da aldı bunu, o Amerikan bankası kendine gelen nakdin yüzde yüzünü gidip Amerika'da kredi olarak dağıtmadı. yüzde on dedi ki X fona al bu parayı benim adıma değerlendir.
Değerlendir.
O fon da onun yüzde beşini, ya çok iyi faiz varmış dünyada, şu ülkeler çok iyi faiz veriyormuş. Türkiye diye bir ülke duydum, Hindistan diye bir ülke duydum. yüzde yedi sekiz faiz veriyormuş. Bir de bunların borsaları çok düşükmüş diye oralara para atmaya başladı. Yani biz Oradan koyunların üzeri, çitlerin üzerinden koyunlar atlarken oradan geçen bir kısım yün bize kadar geldi. O bizim e, ekonomi, bizi kriz teğet geçti vesaire açıklamaları içerisinde bu Fed'in basmış olduğu paraların bir miktar dünyaya dağılımından para kazandık. Şimdi o yüzden hatıralar canlanıyor. <laughs> Deniyor ki şimdi de olur mu?
Peki o zaman şu aklıma geliyor. Ee, dünyada yüksek faiz var, Türkiye'de faiz iyi, oraya gidelim dedi. Borsaya geldi ama şimdi bakıyoruz. Ee, borsa yükseliyor. Faizde bir indirim süreci var. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün e, hala mesajımız alınmamı, alınmadı dedi Merkez Bankası'na.
Alınmadı öyle.
Faiz indirimi var. Bu ortamda yani e, borsanın yükseldiği, faizin düştüğü ortamda e, daha önceden olduğu gibi para istekli gelir mi Türkiye'ye?
Güzel. Ee, güzel soru. Çünkü bu seferki durum biraz farklı. Niye farklı? Ee, şundan dolayı farklı. Bizde faiz şu an devlet tahvili faizi yüzde yedi. Değil mi? Türk lirası cinsinden yüzde yedi faiz alıyorsun.
Hı hı.
Kaç yıl vadede? on yıl vadede. Peki on yıl vadede Amerika'da ne alırsın? yüzde bir nokta seksen beş alırsın. Çok geliyor değil mi kulağa? Bir tanesi bir seksen beş, bir tanesi yedi.
Biri o yedi.
üç, dört, dört katı kadar falan geliyor. Ama bir tanesinde dolar cinsinden alıyorsun paranı, bir tanesinde Türk lirası cinsinden alıyorsun. Yani eğer Türkiye'de önümüzdeki on yıl boyunca her yıl yüzde beşin altında T L'nin dolara karşı değer kaybedeceğine güveniyorsan tamamsın. Yani mesela bu sene dolar T L iki otuzda başladı seneye, değil mi?
Evet.
Velev ki seneyi iki kırk beşte bitirdi. Çok büyük sorun mu Türkiye için? Değil. Yani enflasyon da zaten kabaca yüzde yedi sekiz.
Değil.
Fakat eğer o kadar para değer kaybederse yabancı yatırımcı açısından bakıldığında senin dolar bozarak girdiğin bu yatırımın karşısına aldığın yüzde yedi doların değer kazanmasında gitti elden. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Dünyanın genelinde Amerikan doları önüne geleni seri alıp götürüyor. Amerikan doları çok değerlenecek algısı devam ettiği sürece bizdeki yüzde yedi sekizler, Hindistan'daki yüzde yedi sekizler, hatta Brezilya'daki yüzde onlar, on birler kulağa çok iyi gelmesine rağmen bütün para birimleri dolara karşı değer kaybettiği için yabancı yatırımcı diyor ki bu seferki durum biraz farklı.
Biraz farklı. Peki borsa yükseliyor, dolar yükseliyor, altın yükseliyor. Şu anda üç e, yatırımcı da memnun. Böyle normal bir durum mu bu?
Hiç değil, hiç değil. Ee, hiç değil.
Yani herkes memnun.
Bir, bir gariplik var. Ben, ben söyleyeyim, senin bıraktığın yerden ben söyleyeyim. Çünkü hadi borsayı bir kenara bırakalım. Çünkü onda da bir gariplik var. E, dünyada hem doların, Amerikan dolarının her şeye karşı güçlendiği hem de altının aynı anda güçlendiği dönemler çok nadir görülür. Ve maalesef bu dönemler genellikle kriz dönemlerinin öncüleridir. Her zaman krize sonuçlanmaz ama hiç normal değildir. Hem doların güçlendiği sinyaldir.
Sinyaldir, tehlike sinyali.
Çünkü niye? Her ikisi de güvenli limandır yatırımcı için. Mesela İsviçre frangı da güçleniyor aynı anda. Onu da koyabilirsin buraya.
Evet.
Bunlar ne? Güvenli liman. Parayı hiçbir şey bilmiyorsan, bir şeylerden korkuyorsan, bir yere bağlayacaksan ya İsviçre frangına bağlarsın, ya Amerikan dolarına bağlarsın ya da gidip külçe altın alır, bir yere gömer, kimse de söylemezsin. Eğer bunun üçü aynı anda değer kazanıyorsa sen haklı ya da haksız bir şeylerden korkuyorsun demektir. O yüzden böyle bir ortam var ise O zaman da zaten borsanın yükseliyor olmaması lazım. Ya borsanın yükselmesi, böyle bir şey yok. Gerek bunlara kafayı takmayın. Bunlar e, yersiz korkular olması lazım. O zaman altının ve doların düşüyor olması lazım. Ama altın ve dolar ısrarcıysa o zaman borsaların aynı anda bununla baş edebilmesi çok kolay değil. Yani hepsinin aynı potada olduğunu çok nadir görürüz. Pek de uzun soluklu olmaz.
Bugünlerde bunu görüyoruz. Peki borsa gidiyor, doksan bini geçti, doksan bin dört yüz kırk dört. doksan üç bin zirvesini görür müyüz? Seçim öncesi yüz bine çıkar mı Borsa İstanbul?
Vallahi herhalde e, bunu bundan iki üç ay önce söyleseydik hiç kimse yok artık derdi. E, şahsi olarak benim de fikrim bu kadar yükselebileceği noktası değildi.
Uzmanlar seksen binden itibaren hep temkinli olun, bu seviyelerden girilmez, yüksek diyordu. Aldı başını gitti.
Aldı başını gitti. Öyle seksen binlerden seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, en fazla doksana kadar. O da iki bin on beş sonu beklentileri revize edildi. Şimdi doksan bin açtık. Şimdi bizim borsamızda tabii şöyle bir hikaye var. Ee, bir petrol denilen bir e, durum bütün dünyadaki dengeleri değiştirdiği için bizde şu an sapla saman birbirine girmiş vaziyette. Yani bir yandan ya iki bin on beş yıl sonu beklentilerini aldık. Bugünkü fiyatlara koyduk. Bugünkü fiyatlar çok şişik diyorsun ve herkes doğru doğru haklısın diyor. Ama öbür taraftan da iyi de sana bir şey söyleyeyim. iki sene boyunca, üç sene boyunca do-, petrol kırk dolar civarında kalsa ve ne Rusya, ne Nijerya, ne Suudi Arabistan hiçbir yerde kriz olmasa, Türkiye her yıl yirmi milyar dolar cari açıktan tasarruf etse bunun borsaya yansıması ne olur dediğinde ha o zaman ayrı diyorsun. Yani uzun vadeli bakanlarla uzun vadeyi altı ay, bir yıla kadar en fazla götürenler şu an çarpışıyorlar ve haklı olarak çarpışıyorlar. Ee, benim şahsi kanaatim uzun vade, eğer birisi bana şunu garanti ederse üç yıl boyunca elli doların altında kalacak petrol. Ve hiçbir ülkede, bak çok önemli burası, mesela Rusya'nın başına bir şey gelirse bize hiç iyi yansımaz bu.
Hı hı.
Hiçbir ülkede sistemik bir kriz olmayacak denirse bu Türkiye'de game changer, yani oyunun şartlarının değişmesi anlamına gelir. O zaman borsa dahil, kur dahil başka şeyler konuşuruz. Ama bunun garantisi, yani pozitif anlamda söylüyorum. Ama bunun garantisini şu an kimse veremediği için o zaman da kısa vadeciler diyor ki iyi de iki bin on beş sonuna kadar bütün beklentileri aldık. Daha neyi fiyatlayacağız diyor. Yani iki ekolden birini seçmek zorundasın şu an.
Şimdi dönem dönem e, etrafta da sana da geliyordur sorular: dolar ne olacak, borsa ne olacak, altın ne olacak? Biri ön plana çıkıyordur. Daha önce dolar ne olacak diye soruluyordu. Şimdi e, bir borsa çıkıyor, onu konuştuk. Bir de altın çok ön plana çıkıyor. Herkes altın ne olacak diye soruyor. Çünkü e, birçok e, uzmanın tahmini altının sakin seyredeceği, herhangi bir hareket yapmayacağıydı. iki bin on beşe hızlı bir hareketle başladı. E, içeride gram altında yeniden yüz liraya, doksan yedi doksan sekiz liranın üzerine çıktı.
Yükseldi.
Altında ne olacak peki?
Ee, Serdar, ben senin yayınlarını da görüyorum. Zaten en çok bu konuya giriyorsun. Biz de Bloomberg H T olarak aslında altın yayınları Bizde de çok yer kaplar ama bu sene daha fazla hem soru geliyor hem biz muhatap oluyoruz.
Geçen sene konuşulmuyordu böyle fazla.
Geçen sene konuşmuyorduk ama ben hani ben kendi adıma bir altın uzmanı olmamakla beraber genel olarak bu sistemik risklerden dolayı iki bin on dört boyunca Kasım'ına kadar altın bin iki yüz doların altına inmez onsu ama altın yılı değil derken geçen yılın son aylarına itibaren fakat iki bin on beş farklı olacak. iki bin on beş altının tekrar toparladığı bir yıl olabilir, olur diyebilenlerdendim. Bunun da sebebi altındaki dinamikleri çok iyi bildiğimden ziyade ki bilmiyorum.
Hı hı.
E, bu bahsetmiş olduğum risklerin, dünyadaki risklerin her taraf, her şey altına işaret ediyor. Örnek.
Ama şöyle bir formül yok mu? Yani güçlü dolar, zayıf altın formülü yok mu? Yani
Yok var, aynen var. Senin dediğin gibi aslında normal şartlarda eğer altın, altının en büyük e, sıkıntısı en büyük rakibi olan doların güçlenmesidir. Eğer dolar güçlenir ve daha yüksek faiz ödemeye kalkarsa, yani parantez içerisinde Fed faiz arttıracaksa kim baksın altının yüzüne? Çünkü altın eşittir dolar gibidir. Ama şu anki sıkıntı şu. Fed'i bir kenara koyarsan demin saydığım merkez bankaları. Danimarka eksi faiz veriyor. Norveç eksi faiz veriyor. Japonya sıfır faiz veriyor. İsviçre eksi faiz veriyor. Ee, birçok başka ülkede de benzer hareketler var. Ve burada dün bizim e, ekran yüzümüz Açıl Sezen'in bir ifadesiydi. yedi trilyon dolarlık, aslında dolar dışındaki paralardan ama toplamı yedi trilyon dolara yaklaşık para eksi faizlerde şu an yüzüyor. Düşünsene, eksi yani.
parasını korumaya çalışıyor.
Aynen öyle. Şu an yatırımcının derdi, ya zaten hiçbir yerde kazanamıyorum.
Kazanmak değil.
Mesela İsviçre'ye götürsem yüz frank yatırsam adam bana bir yılın sonunda doksan dokuz nokta yirmi beş frank ödeyecek. Öyle yapacağıma bunu yüz franklık bir külçeye yatırayım, paşa paşa yatsın orada diyor.
Çok teşekkürler değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bloomberg H T Genel Yayın Koordinatörü Cüneyt Başaran konuğumuzdu. Avrupa Merkez Bankası'nın kararını bekliyoruz. Türkiye saatiyle on dört kırk beşte gelecek. Ee, bu ekranlardan aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.